Edildi.
İstanbul'un simgesi Yeditepe ilk kez havadan hem de dört K teknolojisiyle görüntülendi. Belgeselde Yeditepe'nin hikayeleri de anlatıldı.
İstanbul dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Bugün Roma'dan sonra İstanbul Yeditepe üzerine kurulmuş ikinci kent.
Gecesi ayrı, gündüzü ayrı güzel. Şiirlere, filmlere konu olan İstanbul, dünyanın tarihi ve en güzel şehirlerinden biri.
Bugün Yeditepe İstanbul diye söylüyoruz ama sokaktaki insanlara sorduğumuzda Yeditepe nerede diye maalesef Çamlıca Tepesi, Örnektepe, Fikirtepe ve Nurtepe gibi saymaya başlıyorlar. Oysa ki hepsi Sur içerisinde, yani Fatih'te.
Rivayet odur ki kente ismini veren Konstantin İstanbul'u Roma gibi yedi tepe üzerine inşa eder ve İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı padişahları bu yedi tepe üzerine camiler inşa ederek burayı taçlandırır.
İstanbul öylesine güzel konumlanmış ki Osmanlı her tepeye birbirinden güzel camiler inşa etmiş. Bugün Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii gibi her tepeye birbirinden güzel, birbirinden kudretli eserler ortaya koymuş. Burası Konstantinopolis değil, burası İstanbul, diğer adıyla İslambol diyordu.
İstanbul'da Yeditepe'nin yerini bilen az. Belgesel yapımcıları Erkan Çelenk ve Umut Mete Soydan, havadan ilk kez H D görüntüden dört kat daha yüksek görüntü kalitesine sahip teknolojiyle görüntülemeyi başardı.
İstanbul havadan bakınca çok güzel gözüküyor. Bunu yerden baktığımızda maalesef göremiyoruz. İstanbul'un yedi tepesi ilk kez dört K görüntü kalitesiyle havadan görüntülendi. Tamamı tek bir eserle, tek bir belgeselde bir araya getirilip insanlara sunuldu.
Çekimler bir buçuk yılda tamamlandı. Uzun bir emeğin sonucunda Yeditepe, yedi önemli isim tarafından anlatıldı.
Her tepeyi kendi uzmanı anlatsın. Hem belgesel daha dinamik, sıkıcı olmayan bir şekilde olsun, hem de en önemli bilgileri o konunun uzmanları versin istedik. Örneğin Profesör Doktor Semavi Eyice, son dört yılda üç kez yılın en iyi rehberi seçilmiş Saffet Emre Tonguç, ünlü tarihçi, sanat tarihçi Talha Uğurluer gibi isimler Yeditepe'yi anlatan yedi isimden sadece bazıları.
Türkiye'nin isim profili çıkardı.